Lito, ne yaptın?
İyiyim.
Ne yaptılar? Nasıl bir işlem yaptılar?
Ama böyle pamuk koydular oraya, oraya. Hiç güzel değildi.
Ama o işte oradaki kanı ve suyu çeksin diye. Ne yaptılar? Ne işlem yaptılar?
Ee, şey, bazı doldurulabilecek dişleri doldurdular, dolgu yaptılar. Ama diğer çürük dişleri çekecekler ya.
Hı.
Onlar şimdi işte bıraktılar.
Tamam.
Onlar için tekrar narkozlu mecbur olması gerekiyormuş. Birkaç tanesi daha kötü olmuş. Yarından sonra tekrar konuşmaya geleceğiz. <laughs>
İşte bunlar neden? Çok çikolata yemekten, cips yemekten. Biliyorsun değil mi?
Al. Evet. Ama artık dikkat edeceğiz. Kadın gösterdi daha güzel nasıl fırçalar, değil mi anneciğim?
Evet.
Her akşam
Aferin benim oğlum.
Şuralarda,
bizimle.
Aç bakalım. Tamam.
şuralar hep sarı.
Evet babacığım.
Oraları unutuyorum.
Aynen. Hadi bakalım o zaman. Şimdi ne yapıyoruz?
Arabaya? <laughs>
Ben götüreceğim arabaya sizi.
Ne yapayım?
Tamam, hadi bay bay. Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Bak, bakın şimdi.
Vallahi iyi oldu Lito. <laughs> Dikkat et oralardan.
<laughs>
Hayatım geçmiş olsun.
Sağ ol hayatım. Bizim de bir temizlik yaptırmamız lazım ya.
Evet, al dişçiden bir randevu karıcığım.
Evet, alacağım.
Güzelce şöyle bir gidelim. Dişlerimizi temizletelim. Ha?
Aynen oğlum benim.
Tortulardan arınalım.
Evet.
Mis gibi. Evet arkadaşlar. Burada böyle işliyor. Çocuklarda e, işlem yapmadan önce geliyorsunuz, konuşuyorsunuz. Size briefing veriyorlar. İşte şöyle yapacağız. Narkoz vereceğiz. İşte korkmayın, tırsmayın. İşte anneler bayılmayın falan filan gibisinden. E, normal yani, değil mi?
Evet, güzel ama.
E, güzel canım, hani Türkiye'deki gibi Türkiye'de gidiyorsunuz pat diye çekiyorsunuz falan, burada o şey yok ya. Ya mesela Türkiye'de dişim ağrıyor, hemen lak diye çekiyorlar. Ama burada yok arkadaşlar. Burada her şey ne? Ee, stabil şekilde ilerliyor. Ya da güzel bir şey. Şimdi geldik, hadi bakalım. Şimdi arkadan çantasını falan alacağım mı?
Ben şimdi orada mama yapacağım, ona vereceğim.
Arka leş. Araba leş. Evet gençler, GoPro'nun işte on iki Black bilmem nesi bu. Yani nasıl görüntü mörüntü, siz ona karar verin.
Mama yapacağım.
Ee, ayarlarını falan tam bilmiyorum çünkü. Yapmadım da. Yapmaya çalışıyorum ama beceremiyorum. Ondan sonra. Evet. Karıcığımdan mükemmel bir bagaj açma.
Bu bagajlar, araba falan ne zaman? Hiç önem vermiyoruz ya. Mala mülke hiç önem vermiyoruz. Ne yapacağız ya?
Ama yani vereceksin hayatım, senin araban. Benim olsaydı.
Vallahi billahi ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Yani o şekilde. Şimdi belki alışverişe gideceğiz biliyorsunuz. Ee, geçen hafta doğum günümde hediye kartlarım var.
Lütfen sen arkaya geç biraz istersen.
Ee, hediye kartlarımdan dolayı onları kullanmak istiyoruz şu anda. Ben kendim kullanmıyorum. Karıcıma veriyorum. Karıcım gidiyor. İstediği her şeyi alıyor. O hediye kartları da arkadaşlar ee, hani böyle ne derler ona? İçine para yüklüyorlar. O parayla birlikte istediğinizi ait alıyorsunuz falan işte. Çok bilmiyorum ben yani. O şeylerle çok ilgilenmiyorum. Evet. Şimdi şöyle ışığını da yakabiliyorum. Üstte şimdi bunun ışığı falan da var arkadaşlar.
Anne.
Arka Pamo.
Tamam dur.
<laughs> Evet arkadaşlar, iki çocukla böyle oluyor. Hadi devam edeceğiz.
İşte kardeşim, kardeşim işte birazcık ayı olduğu için.
Kendinize iyi bakın. Evet gençler, şimdi geldik Wuppertal'deyiz. Wuppertal, Wuppertal. Şimdi güzelce
Bu kadar.
Wuppertal. Şimdi bir bakalım. Ucuz tişörtlere falan.
Ben.
Değil mi Lito? Ucuz bizim işimiz.
Senin.
<laughs>
<laughs> Benim canım.
Hastasıyız. Arkadaşlar burası e, şeylerin aktarma yeri.
Kardeşim. Bak.
Hadi bize Wuppertal tarihini anlat biraz ya.
Ay ben ne bileyim tarihini <laughs> hayatım, ben ilgilenmem öyle.
Okey.
Buradan nasıl? Aktarma mıydı burası?
Ee, evet.
Değil mi? Bütün havalimanlarına falan.
Yani havalimanlarına değil, gitmek istediğim bütün şehirlere işte.
Ha. Aynen arkadaşlar, buradan Solingen'e gidiyorsunuz. Solingen'den işte aktarıyorsunuz falan. O şekilde devam ediyorsunuz.
Evet, nereye gitmek istiyorsan.
Almanya içi ulaşım kolay gençler. Yani tren miren. Paranız yoksa araba almayın yani. Kasmayın. Çünkü onun masrafı daha çok değil mi?
Yani aylık tiket aldıktan sonra eyaletine göre istediğin her yere gidiyorsun.
Gel Lito.
Aynen.
Gelin dostlar.
Yes.
Hangisine? Bir mi?
Sıfır.
Bas anneciğim.
İşte bu. Lito nasıl geçti? Şapkanı tak ama.
Güzel. Baba kafam şey değil ki.
Ama tak, soğuk ya.
Hayatım.
Evet. Hadi bakalım, let's go. Çık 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 çık. Yes.
Yaşlı teyzelerimiz bekliyor.
Evet.
Gel lütfen benim yanıma bebeğim.
Burada yaşlı olmayanlar o sırada beklemiyor değil mi?
Yok.
O şeyi yapmıyor. Bizim Türkiye'deki gibi değil arkadaşlar.
Nasıl orada değil mi?
Tabii canım ya, yaşlısı genci hepsi şeyde, ne derler ona? Ee, asansör, yürümemek için asansördeler arkadaşlar. Evet, ben burayı seviyorum. Burada ucuzcu çünkü. Bayağı şeyler var. Arkadaşlar iki euroya tişört alıyorsunuz ya. Evet, benim mekanım burası. Bakın. Oo, şeyler, yılbaşı şeyleri kuruluyor.
Az kaldı Weihnachtsmarktlara.
Evet. Buradan Ali'yi bekliyoruz.
<laughs> Ali gelecek de.
Kardeşim gelmen lazım çünkü burada yılbaşı şeylerini birlikte kutlayalım. Gezelim daha doğrusu. Size bakın şöyle göstereyim de, bakın şöyle. Böyle kuruyorlar arkadaşlar. Bu burayı böyle sırayla böyle dükkanları falan yapıyorlar. Ee, gelip alışveriş falan yapıyorsunuz. Bakın bunlar böyle kulübe kulübe. Bunları kiralayabiliyorsunuz da. Tamam, hadi ben de geliyorum. Hadi bakalım biz girelim şimdi. Güzelce. İçeride görüşürüz. Benim, benim, benim şeye mi göz diktin?
yirmi euro.
Doğru söyle.
Evet hayatım, sen kullanmazsan ben bunu alırım kendime.
Tamam hayatım, canın sağ olsun. Canın sağ olsun.
Güzel. Beğendim.
Arkadaşlar buradaki ürünler de güzel hem de ee, şey oluyor. Babacım dikkat ya millet. Ama ne konuşuyoruz seninle bir tane?
Ah, basmamla gelmesi bir oldu.
Direkt mi geldi be? Direkt mi geldi be? Direkt mi geldi be? Lito bir bastın hemen asansör geldi ya.
Hmm.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Bunun gözler kapanmış mı yine?
Bu bu asan, bu asansörü çünkü ben yaptım.
Evet. Evet gençler, görüntü kalitesi yani bence güzel şu anlık.
Evet.
Ee,
Herkes oy versin sonra.
beş ile alakası yok yani. beş çok çok geride kalmış ya.
Bu Am
Basmadınız.
Basmadın mı?
<laughs> Biz burada konuşmak için buraya girdik. <laughs> Hayatım.
Aklımızı başımızdan alıyorsun annem bizi.
<laughs> Biliyorum.
Kardeşim.
Neye bakacaksın?
Asansör.
Tişört ucuz.
Ama yani bir sürü tişörtüm var.
Gel. Oo, asansör.
Aa, hadi çık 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 çık.
Baba annem dönüyor. Ben de
Sen anneye bakmayacaksın. Sen çıkacaksın hemen.
Gel şu.
Spiderman şeyi var çünkü burada Spiderman şeyleri var ama bir de
Bak Pokemon şeyleri de gelmiş.
Mister Pokemon.
Güzel değil mi? Ben seviyorum burayı ya.
Bu da Pikachu. Pikachu bu da.
Hı, Pikachu. Hadi gel bakalım.
Elektrik çarpışıyor falan bir şeyler yok.
Arkadaşlar burası güzel. Hem de uygun. Yani fiyatları falan da uygun. Ben o yüzden seviyorum. Yani tişörtler falan yırtıldığında, değil mi Lito?
Ha?
Tişörtlerimiz falan yırtıldığında ne yapmıyoruz? Üzülmüyoruz. Diyoruz ki çünkü zaten iki euroya aldık.
İyi oluyor. Gel. Acaba tişörtler var mı? Tişörtleri kaldırdılar mı ya? Kazaklar gelmiş.
Ya size bir şey göstereceğim. Bak yılbaşı, yılbaşına yaklaşıyoruz ya.
Evet.
Bak burada Grinch var.
Evet, güzelmiş. Ama çok pahalıymış Lito.
Bu da Star Wars. Bu da Star Wars'a bak, görüyor musun?
yirmi iki euro diyor ya. Evet. Sana aslında alabiliriz öyle, biliyor musun?
Deadpool.
Evet.
Manyak Deadpool var burada.
Lito tişörtler yok ya. Kışlık sezon gelmiş herhalde. Bakın şöyle bir gömlek on euro arkadaşlar.
Güzel.
Ya, güzel değil mi? Kahverengi ama babanın tarzı değil.
Ama bir de ince yani.
Aynen. Bak burada da büyükler için de yapmışlar.
Orada da Deadpool. Deadpool var en üstte.
Nerede?
Şurada. Deadpool.
Ha, yirmi euroymuş.
Pahalı mı?
Hadi geç bakalım.
Manyak mı?
Şöyle. Herhalde biz kendimize bir şey bulamayacağız. Anneye mi alacağız? Ha?
Daha gezelim ya, belki buluruz.
Tamam. Geç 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 geç. Vay be. Alişan amcam bundan aldı Lito kendine.
Hmm.
Vallahi. Bak şurada tişörtler varmış. Bunlar kaç paraymış? Hemen bakalım. üç buçuk euroymuş. Bakalım.
Baksana baba. Daha demin en aşağıdaydık, şimdi buradayız.
Neredesin? Oo, giriştesin ha.
Hmm.
Evet arkadaşlar bakın karşıya da kuruyorlar. Güzel. Gel tişörtlere bakalım. Bak bunlar güzel ya.
Bakayım. Bu Naruto. Baba bu büyükler için mi küçükler mi?
Aç bak bakalım. Büyükler için olabilir. Bakayım. Güzel ama ha. Tut bakayım üstüne.
No.
Olur sana.
Al alabilir miyiz?
Tamam bakalım fiyatı neymiş bunun? Üç buçuk muymuş?
Alalım lütfen Naruto.
Tamam babacığım.
Yes Naruto.
Aa bu değil ama bu sekiz euro diyor ya. <laughs> sekiz euroymuş diyor. Dur bakalım gel alalım, başka alalım. Ama bunlar sekiz diyor, üç buçuk diyor.
Juk. Arkadaşlar burada da Juk var. Juk'u görüyorsunuz.
Joker. Onlar hep sekizlik mi?
Şurada Naruto, Batman.
Şunu, şu kaç paraymış? Bak bakayım şu NASA. Çek. Şuradan bakalım. Bu, bu da sekiz diyor. Niye böyle bizi kazıklıyorlar lan bunu? Gel bu taraf olabilir mi?
Lito. Bunlar mı acaba üç buçuğa düşmüş sadece? Bakıyoruz. Yazmıyor. Dört buçuk diyor. Şu alttakiler.
Arkadaşlar buraya kazıklama yeri gibi bir şey olmuş.
Bunlar da bak bunlar üç buçukmuş. Şurada Pokemon var. Bak bakayım ona. Bak en başta Pokemon var.
Hangisi? Bu.
Evet.
Ben de buna bakacaktım. Pokemon değil ki bu.
Ha, Pac-Man'miş.
Pac-Man de güzeldi. Dur bir bakalım arkadaşlar ama.
Ama o büyük olabilir sana.
Büyük.
Evet, X large'mış o. Ya iki sene X large giyersin ya.
Hı.
Arkadaşlar hadi biz şimdi bir bakalım. Güzelce. Ee, size de gösterelim, tamam mı? Hadi bay bay. Gel bakalım ama şu biraz.
Baba bak.
Lito şapkalar falan da var. Bak Pizza Hut'ın şapkası var.
Hmm.
Çok güzel.
Bakayım.
<laughs> Çok güzel yapmışlar ya.
Hmm.
Tak bakayım bir.
İçi de böyle arkadaşlar.
E, iki taraflı yapabiliyorsun onu. Hem öyle hem öyle kullanabiliyorsun. Tak. Bak bakayım.
Bak arkadaşlar.
Lito çok yakıştı ya.
Hem böyle yapabiliyorsunuz.
Evet.
Hem de içini
Bunu böyle koyuyorsun. Çekiyorsun aşağıya.
böyle, böyle yapınca da böyle yapınca da işte böyle oluyor.
Çek. Ninja Turtles oluyorsun. <laughs> Güzelmiş ya.
Güzel.
Evet. Arkadaşlar böyle işte dört buçuk beş euro. Zart euro, zurt euro.
Güzel.
Burada boxer'lar var. Ayakkabılar var.
Sen.
Bakalım bakalım başka.
Ah yakalandım.
Aa! Aa!
<laughs> Hayatım bana böyle bir defter alır mısın? Çok tatlıymış.
Alırız hayatım, al.
Ama ay şurası kopmuş. Dur daha güzelini bulayım.
Hmm.
Bak sana silgi buldum, istiyor musun? Spider-Man silgisi.
Bak ne güzel yapmışlar ya.
Evet gördüm ya. Çok tatlı.
Yok.
İstemiyorsan koy.
Nasılmış? Bu nasıl bir silgi? Böyle böyle mi siliyor?
Evet.
Allah'ım bu da çok tatlı ya. Ben çok seviyorum böyle şeyleri ya.
Hmm. Yok, almayacağım.
Al hayatım, niye almıyorsun ki?
Almayacağım onu.
Koy oraya bir tane.
Aa dur belki.
Ama bir dur bir koyayım.
Lito, çok yakın yok. Yakın temas yok.
Tamam. Belki istediğim müşteri vardır.
Aşk hoş.
<laughs> Barbie.
<laughs> Bir de şundan alayım.
Al. Müşterilerle. Yok sana şu şu.
Aa bu da varmış. Yok yok bu güzel.
Alırmış kom. Diğer defterleri ne yapmayı planlıyorsun?
Ne yazacağım ya?
Daha bitmediler de.
Onları bitirmeyeceğim artık ya. Güzel ama ya şu an bunu almama gerek yok.
Ben mi?
Alsana ku şey kuponlar geçmiyor mu?
E sen kendine al hayatım benim.
Ya al sen sen seç ya.
Doğru.
Daha gelmem ya buraya. üç buçuk euro yapmışlar şey tişörtleri. <laughs> iki eurodan üç buçuk euro. İnsafsızlar. Bak babacığım.
Güzel bunlar.
Aa, bunu da beğenmedim.
Güzel.
Bunu da üstüne sticker koymuşlar.
Baba bunlar sim mi bunlar?
Ne istersen onu yazıyorsun.
Ha. Evet babacığım. Jelmiş onlar. Ya. Aa. Sen alışverişe mi geldin?
Bak kulaklığına şeyler var, kaplar.
Hani?
Grinch istersen Grinch.
Spider-Man.
Evet olabilir aslında. Kaç para? Dört buçuk mu?
Junior
Bakıyorum. Dört buçuk pahalı, vermem abi dört buçuk.
Sen de bir euroya mı arıyorsun?
Bana bir... Aa bak bunlar var stickerlar.
Oo, baba AirPods şeyleri var ama bize AirPods
On,
Bilmiyorum ki bunlar iyi mi?
gerek yok.
on dört euro vermem. Aa ağacımıza şeyler alalım ya.
Onları alacağız, daha zamanı var biliyorsun hayatım.
Bak çok güzel şey yapmışlar ya.
Evet.
Bunlar düşüyor arkadaşlar. Bunlar on dokuz diyor ya mesela. Bunlar sonra beşe düşüyor. dörde düşüyor. Hadi gel.
Bir şey bulamadın mı sen?
Vallahi tişört baktım da aynı tişörtler ya.
İstersen T K Maxx'e gidelim.
Oradan ne bakabilirim? Şuran ne oldu ya? Ha.
Çizdi bu. Oradan da eve çerçeve falan bir şeylere bakarız istersen.
Aa evet doğru. Hadi gidelim T K Maxx'e. <laughs>
<laughs>
Come here bro.
Hadi yürü.
Bu saçlarım.
Nereye gidiyoruz şimdi?
T K Maxx'e gidelim hayatım.
Evet.
Tamam. Çerçeve falan bakarız.
Bir şeyler yiyelim.
Ya bu şey de çok böyle göbekli gösteriyor beni ya.
Aşk ama o şişme ceket ya ondan.
Zaten basmadınız mı gene?
Ama ben çocuk. Ben çocukla ilgileniyorum. Aşk şurayı kenara gel.
LOL.
Evet arkadaşlar, yağmur yağdı gene Almanya'da, yağmurlu bir gün. Plan gene değişti. Almanya'da bu işlere, değil mi? Bu, bu, bu şeylere hazır olun yani.
Evet.
Bir yere gideceğim sonra.
Vazgeçtik o yüzden bebeğle.
Aynen. Şimdi alışveriş merkezinin içindeki şeye gideceğiz.
Islanmayalım.
Neydi?
T K Maxx.
T K Maxx'e. Aynen.
Evet. Oo, yerlerde kayıyor.
Evet.
Bizim oraya gideceğiz yani.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi bizim oradaki yere gideceğiz. Değil mi Lito? Oradakini gezeriz. Hem alışveriş merkezi daha rahat oluyor.
Aa, o zaman anneciğim.
Felaket yağıyor ya. Felaket. Koş Lito.
Tamam.
Aa baba bak
Hadi bakalım o zaman.
Oy üşüdük.
Yolda yolları da çekersin.
Evet ömrüm çekerim.
Haydi bakalım. Devam ediyoruz gençler.
<laughs> Alabildin mi orayı? Alamadım.
<laughs>
Çıkıyorum.
Evet gençler, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradan gel otomattan ödüyoruz. Buradan hem kartla ödeyebiliyorsun hem parayla ödeyebiliyorsun. Şimdi deneyecek karıcığım bakalım. Hangi yolu seçecek?
Kartla ödeyeceğim hayatım.
Tamam, okut bakalım. Dıt diye kaç çıkacak bakalım.
Bakalım kaç söylesin. Cevap versin bize bir.
Evet arkadaşlar, burada Almanlar gibi makineler de çok yavaş ilerliyor. Bir buçuk euro diyor.
bir elli.
Gördüğünüz gibi. otuz dokuz dakika. Evet. Yes. Einen Moment bitte.
Bakmıyorsunuz burada.
Evet. Sakla karıcığım şifreni.
<laughs>
<laughs> Milyon euroların.
Ömrümü. O da olacak ömrüşkom.
Hayatım benim. Evet, milyona az kaldı. Allah'ın izniyle.
Anne şimdi neden?
Aşkım bir dakika bir tanem eve.
Ticket'ımızı alalım. Hadi. Tamam, gidiyoruz.
Heh. Dur sen şunları al benden. Ben onu alayım. Karışıyor kafam.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz biz. Nereye Lito?
Tamam gel bebeğim.
Primark.
Bizim oradakine gideceğiz anneciğim.
Evet. Arkadaşlar bizim oradakine gideceğiz şimdi. Ee, hem alışveriş merkezinin içinde hem de daha güzel bilindik yer. Burası da güzel ama burada yürümemiz lazımdı. Tamam. Şimdi yavaşça kaçalım. Gidelim.
Araba nerede hayatım?
Araba ne taraftaydı? Şu tarafta mıydı?
Herhalde.
Evet oradaydı.
Bende bir de bu şey hastalığı var arkadaşlar. Böyle arabayı falan koyduğum yeri bulamıyorum falan.
Arabayı koyacak yer bulamıyorsun.
Evet, gördük tam. En uçta bizim araba. Gördüğünüz gibi. Her zaman. Haydi bakalım. Gidiyoruz.
Gel bakalım.
Evet gençler. Arabadayız. Kral. Arabaya binince ilk yaptığın şey ne?
Hmm, kemer.
Aferin benim oğluma.
Evet gençler, şimdi gidiyoruz. Haydi bakalım.
Flemings.
Cidamoduk. <laughs> Evet.
<laughs> Durdurdular mı seni? Bitti.
Hava felaket. Hava felaket. Almanya, das ist Deutschland Wetter. Das besser.
Arkadaşlar, arkadaşlar eğer böyle havalar o kadar fenasa böyle Almanya'da kesinlikle çok fena oluyordur.
Evet.
Ama ben ne göremedim.
Direkt ne yapıyorsunuz? Çıkıyorsunuz, geziyorsunuz arkadaşlar. Bu havalara dayanılmaz çünkü.
Veya evde battaniyenin altında sıcak çikolatanızı alıp film açıp izliyorsunuz.
Aynen öyle.
Çoluk çocuk yoksa.
Evet, ya da alışveriş yapıyorsunuz karım gibi.
Ve ve arkadaşlar e, böyle ben, ben geceleri yatıyorum yatağıma.
<laughs>
Sonra böyle bir üşüme geliyor.
Aman Allah'ım. Şimdi o konuya nereden <laughs> geçtin?
Geçerim.
Battaniyenin altına dedim ya, ondan herhalde.
Ha, olabilir.
O da, o da yatak.
Haydi bakalım. Let's go. Mi? Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz biliyor musun? Brötchen aldık. <laughs> Şimdi eve gidiyoruz. Neden derseniz.
Hava çok yağıyor.
Kardeşim.
Çünkü hava çok berbat. Berbat, berbat arkadaşlar.
Ve bu miniğin uyku saati geldi.
Evet, Pamir'in uyku saati geldiği için de.
Bakın bak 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 bak.
Pamu.
Bye.
<laughs> Evet arkadaşlar, Pamir'in YouTube'daki ilk videosu bu.
Yürü.
Ee, evet.
Evet.
Eve gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Ee, alışverişi yapamadık. Çok üzgünüz ailece. Para harcayamadığımız için karım arkada kendini yırtıyor, kahroluyor.
Kahroluyorum. Aynen.
Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arada para diyor ki harcamayın beni, kenarda durayım diyor. Biz de öyle yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Kendinize popüler davranın. Görüşürüz. Lita, bir şey diyor musun? Bay bay.
Abone olun ve bildirimleri açın. Ve